Petrol fiyatları rekor seviyede düşerken Türkiye'de ulaşıma zam yapılıyor. İstanbul'un ardından Ankara'da da ulaşıma zam geldi.
Dünyada petrol fiyatları son yılların en düşük seviyelerinde seyrederken Türkiye'de akaryakıt ve toplu ulaşım fiyatlarına arka arkaya zam geliyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi ulaşım ücretlerine zam yaptı. EGO otobüsleri, metro ve Ankara'da tam bilet 2 liradan 2 lira 35 kuruşa, indirimli bilet 1 lira 50 kuruştan 1 lira 75 kuruşa yükseltildi. Bu ulaşım araçlarındaki aktarım ücretleri de 67 kuruştan 80 kuruşa çıkartıldı. Belirlenen yeni tarifeye göre özel halk otobüslerinde tam biniş ücreti 2,40 TL'den 2,55 TL'ye, indirimli biniş ücreti 1,50 liradan 1,75 liraya yükseltildi. Minibüs seferlerinde kısa mesafe ücreti 2,40 TL'den 2,55 TL'ye, uzun mesafe ücreti ise 2,75 TL'den 2,90 TL'ye çıkarıldı.